Enerji! İçimizde!
Merhaba.
Merhaba.
Vine'in yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
Merhaba, ben Pembe Panter'in arkadaşı, bir soruşturma için gelmiştim.
Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen.
Ya 2060 ekran televizyon geldi mi?
Nasıl?
2060 ekran.
2060 ekran derken?
Allah Allah.
Ya sikeceğim.
<laughs> Gel gel.
Ya git işine bak.
O zaman dön. <laughs> Pardon, pazarda annemi kaybettim. Nerede biliyor musunuz?
Vallahi bilemem.
Arkandayım.
Sen üzüm ye, gülüm incir ye.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Fatma Gül'ün suçu neydi gerçekten?
Ya bırak Allah'ını seversen.
Merhaba, ben Tarkan. Yanarım, sanal bebeklerime yanarım.
Durun, o su zehirli. Pardon, kalbimi sevgilime yollamak istiyorum. Kaça yollarsınız?
Yol soracağım bilemeyeceksiniz. Nerede?
Neresi?
Yol soracağım bilemeyeceksiniz.
Kaptan ileride buzdağı var, ölmesek bari.
Yok bir şey olmazsa.
<laughs> Beyaz çorap şart mı?
Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim.
Abicim sevgilim beni aldatıyor ya. Kaç yıl verirsiniz ona?
Sevgilin mi sana mı?
İnsanlar ne dersem yapıyor. Yukarıya bakın! Ah, tansiyonum. Ne oldu? Abi senin soyadın jeneratör mü?
Jeneratör evet.
İbrahim Jeneratör. Rastgele eve girme. Ay. Uzaylılardan kaçıyorum. Salatanız var mı? Bu domateslerin hepsini istiyorum. Üzerine bir de seni istiyorum. Tamam. Kabul mü? Kabul. Malmıştır. Bu ne biçim domates? Utanmıyorsunuz da satmaya.
Elma.
Elma. Durun! İnsanları bekletmeyin. Onlar yaşlı ve narinler. 16 ekmek, 650 rakı.
Kaç ekmek?
Eller yukarı, bu bir soygundur. Merhaba, prezervatif var mı şeye takılan? Prezo. Abla kuantum teoremine göre Einstein öyle demiyor ama.
Einstein'ı kim yarattı?
Einstein. Bu arada bir kıza hamile bıraktım. Aldırdı sonra. Yavaş yavaş. Araba!
Ne oldu? Ay Salih manyaklaşma.
Luis, Luis, mom, mom, mami, mami. Hayır.
Kardeşim sen ister misin?
Sıtarım kardeşim. Sesim de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım. Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yuh yani abarttılar iyice.
Sonunda kaçırdık. Müşteri bizde. Gökemiyor mu?
Bize ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Aman biterse bitsin be, çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşayacağım lan ben o size?
Ne oluyor lan orada? Biri yatıyor galiba. Açılın, ben doktorum. Evet, takı tezgahıymış.
Abi Rus çağırsak mı be?
Olur kanka.
Arıyorum o zaman ben. Geldi lan. Ya amına koyayım.
Ya kardeşim yürüsene ya. Hayret bir şey.
Kavga etme Allah aşkına ya.
Kavga etmiyorum kızım.
Sen boş ver Anıl, yapma Allah
Yürüsene. Ya kavga etmiyorum. Anneanne, anneanne bir Vine daha çekelim, herkes çok istiyor ya.
Ya bitmediniz. Berbere girerken. Berberden çıkarken. Saçım yok, kelim. Sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Ya ne alakası var? Sana yine muhtacım. Karşı dağlar cenderme cenderme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demişim ben? Ne demişim? Ben demişim ha? Ya manyak mısın?
Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim?
Oğlum kız bir saattir seni kesiyor.
Git tanış.
Ne?
Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada.
Alakası var.
Ocakta yemeğim var.
Sağ maçım var abi.
Benim de dünürüm evleniyor.
Altım ıslak kalkamıyorum.
Ne var? Gel, gel. Anam 3 kişi indi arabadan yalaka.
Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak?
Merhaba, yalnız mısın yavrum?
Hem de çok yalnızım. Sen bana şimdi ayrılık mı diyorsun? Tamam bitsin o zaman.
Bir vereyim mi abime?
Ne oluyor oğlum? Unut onu. Hemen ait. Ne yüzsüz insansın, Allah belanı versin senin be. Belanı versin.
Para üstü yok da sakız verirsem olur mu? O zaman ben de böyle ödeyeyim amına. Ondan sonra şey.
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Abi yanlış anladın. Abi neredesin, geliyor musun? Erkan annem öldü. Abi tamam da halı sahaya para ver. Bir zahmet gel yani.
Kimsem yoksa bile sen varsın Feriştah. Her zaman bacım.
Ay Didem yeni sevgilisini gördüm ya.
Kezban,
Ay, iğrenç, tövbe tövbe ya Rabbim.
Oo kanka yeni beyaz ayakkabı almışım.
Tabii lan. Merhabalar.
Oo hoş geldin canım. Sıksana ya.
Aa memeli mestan değil mi ya?
Bir dakika birader, memeli falan ne oluyor?
Ne haber ya? Abi selam söylesene. Abi oturuyoruz Sina'yla.
Selam.
Görüşürüz.
Ne var abi?
Allah belanı versin. Sina bir çay koy be. Abi maç izliyoruz şurada. Abi çay koy be. Gel beraber koyalım. Abi. Nejat üstün ne kadar beyaz. Neyle yıkadın? Bununla. Oğlum çamaşır suyu mu taşıyorsun yanında ya? Hasta yemin ederim bu adam. Abi iyi oldu böyle. Açmayalım arayı. Yine görüşürüz.
70 sene sonra.
Ne Sina mı öldü? O kimdi be? Baba sınıfta üçüncü oldum.
Okulda kaçıncısın?
İkinciyim.
Evlenmeyin lan!
Biraz gelişmiş sevgili seyirciler yani bu hayvan 2 ay sonra... Wow! Diablo sikerim ben ha yavşak.
Pardon, Mevlana İlkokulu nerede?
Burası.